Ey İbrahim! İçimizdeki putları devir elindeki baltayla. Kırılan putların yerine yenilerini koyan da kim? Güneş buzdan evimizi yıktı. Koca koca buzlar düştü, putların boyunları kırıldı. Ey İbrahim! Güneşi evimize sokan da kim? Asma bahçelerinde dolaşan güzelleri Buhtun Nasır put yaptı. Ben ki zamansız bahçeleri kucakladım, güzeller hep bende kaldı. Ey İbrahim, ey İbrahim, gönlümü put sanıp da kıran kim?